Herkese merhabalar. Bugün Sevgi Hanım'la birlikte spherofill Cell'i denedik. Spherofill Cell nedir? Spherofill Cell bir seansta selülitleri yok ediyormuş. Bakalım dinleyelim, öyle mi Sevgi Hanım?
Şöyle ki aslında İtalya menşeli son teknoloji bir cihaz spherofill. Hani boyu küçük, işlevi büyük, hani derler ya, hani öyle cinslerden bir tanesi.
Evet, <laughs> robot gibi.
Ne yapıyor diyecek olursak aslında radikal bir şey yapıyoruz selülitler için ya da yağ birikimleri için ya da liposuction sonrası olan katlantılar için diye düşünelim.
Hı hı.
Çünkü selülit de diğer sorunlar da aslında yağ, su ve dokuların birbirine yapışmasıyla oranın daha düzgün hani beslenmesini bozan bir cilt rahatsızlığı.
Evet.
Dolayısıyla bizim aslında o cildin içerisine girerek orayı dünyada en gelmiş geçmiş biliyorsunuz ki radyo frekans teknolojisi anti-aging alanında, estetik alanında ya da bu tarz iyileştirmeler alanında en son kullanılan teknolojilerden birisi biliyorsunuz ki.
Tabii, evet. Hı hı.
Dolayısıyla radyo frekans verip kat dediğimiz, yani o fibroz bant dediğimiz yerlerin kesip kırt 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 sesler çıkartıp sen biliyorsun.
Evet. Evet, çok iyi biliyorum.
<laughs> O kırt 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 sesler çıkartıp hem orayı biraz ısıtarak böylelikle orada yeni bir rejenerasyon mekanizması yaratmış oluyoruz.
Evet.
Aynı zamanda özel bir enzim solüsyonu var. Hani mezoterapik bir solüsyonu var.
Hı hı.
O açtığımız alana da o mezoterapik solüsyonu enjekte edecek şekilde oraya da uyarı vermiş oluyoruz tekrardan ve beslemiş oluyoruz tekrardan. Dolayısıyla aslında benim bütün tıbbi estetik yaklaşımlarımın hepsini tek bir anda yapmayı sağlamış oluyor. Ben çünkü her zaman için bir yerin onarılması açısından bir ilaç, bir mezoterapi kullanılması gerektiğini ya da bir kök hücre kullanılması gerektiğini taraftarıyım sonuçta.
Hı hı. Sadece makine yeterli değil diyorsunuz.
Aynen öyle. Onu verebiliyorum. Aynı zamanda o bölgenin biraz radikal bir şekilde rahatlatılması lazım. Normalde biz eskiden bunu manuel yapardık diye düşün. Hani bir mezoterapi verirken kanüller yardımıyla manuel orayı açmaya çalışırdık.
Hı hı. Evet.
Ama fiber optik dediğimiz sistemle şu anda zaten rahatça girebiliyorum, ısı da verebiliyorum, radyo frekans da verebiliyorum. İstediğim yöne hareket ettirip oraları da kıt kıt açabiliyorum. Bir anda aslında kompakt bir sistemle her şeyi yapabiliyorum. Bu neyi sağladı diyecek olursam, normalde selülit 6 seviyedir genelde ve biz hep hastalarımıza, tedavilerimize 2 seviye geriletmeyi vaat ederiz ve sonrasında tedavisine devam etmesini vaat ederiz. Bu da 4. seviye aslında selülitlerin bile bu kadar radikal bir sistem sayesinde tek seansta daha iyi yanıt almasını sağlayabiliyor. Şimdi benim genel anlayışım gereği de şöyle bir durum var aslında. Elimizde bir sürü sistem var. Bazı sistemler bize 10 seans, 20 seans hani yapınca sonuç almayı sağlayabiliyor.
Evet.
Bazı sistemler biliyorsun ki 1 seans, 3 seans, 4 seans gibi daha az seanslarla sonuç almayı sağlayabiliyor. Biraz benim kafamda buna yönelik. Kendim dahi bir kuaföre giderken, başka bir yere giderken hani işlemlerimin çok uzun sürmesinden, sürekli gitmekten vesaire sıkılıyorum.
Sıkılıyoruz.
Çünkü zaman yönetimi yapıyoruz ve bir beklentiye giriyoruz. Dolayısıyla cost efektif açıdan bakacak olursak para ve maddiyat açısından aslında daha radikal bir şey yapıp daha az zamanda daha büyük başarı elde edeceğimiz kompozisyonlar yapmayı seviyorum ben de.
Ya, evet.
O yüzden benim bu anlayışıma, bir de inovatif olma anlayışıma çok uygun bir teknoloji açıkçası spherofill
Evet, demin dediğimiz gibi yani böyle küçük olduğuna bakmayın, işlemi büyük. Yalnız işlem tabii çok kolay, öyle yatarak da selülitlerim geçti gibi değil, değil mi?
Evet.
Biraz zorlukları var. Önce uyuşturuluyor selülit olan.
Bir anestezi kremi sürüyoruz.
Evet. Sonrasında Hı hı.
İşaretlemeler yapıyorum aslında. Çünkü yattığımızda kaybolan yerler olabiliyor biliyorsun ki.
Evet.
İşaretlemeler yapıyorum. İşaretlemelerden sonra fiber optiğin mesafesinin yeterli gelecek. Çünkü hastayı da ben çok delik deşik etmeyi de sevmiyorum.
Evet.
Çok yakından sadece girip çalışıp geçebilirsin. Bu sefer komşu alanına bir daha girmen gerekir.
Tabii canım. Evet, yok yok. Evet, o işin şakası çok gayet rahattı.
O yüzden hani aynen fiber optiğin mesafesini düzgün bir şekilde baz alıp bir de onu yelpaze gibi çalışabildiğimiz için aslında yani şuradan girip bir parmak boyu kadar düşün, yelpaze gibi döndürebiliyorum.
Hı hı. Evet.
Bundan faydalanmak hastaya da konforlu oluyor. Yoksa buradan gir, şuradan gir, üç yerden de girip o işi yapabilirim. Tek yerden de girip o işi yapabilirim hani sonuçta.
Evet. Teşekkür ederim. <laughs>
Dolayısıyla ona dayalı bir sistem. Sonuçta hasta çıkar çıkmaz aslında morarmalarını görebiliyor.
Evet.
Bazı bölgelerin şiştiğini, ısındığını, kızardığını görebiliyor. Dolayısıyla bu da istediğimiz şey. Yani bırakın buz uygulamayın diyoruz.
Hmm.
Sıcak kalsın o bölgeler diyoruz. Normalde biz diğer işlemlerde ne deriz hemen?
Evet, hemen.
Al sana buz pedi verdik, al koy deriz yani.
Evet.
Hani.
Evet.
Bunda biraz sıcak kalsın istiyoruz aslında. Sonrasında sıcaklık yatıştıktan sonra ertesi gün buz uygulamaya başlayabilirsiniz. Hani morluklar ve şişlikler hani hızlı geçsin diye.
Hı hı.
Bir de yatıştırıcı bir arnika krem gibi, bir Bepanthen gibi hani yatıştırıcı bazı kremler sürebilirsiniz diyoruz. Bir cilt altı bir işlem olduğu için de ben mutlaka bir antibiyoterapi baştan başlıyorum. Hani Nasrettin Hoca'nın su testesi kırılmadan <laughs> tokadı sallaması gibi.
Önden tedbirimizi alalım biz.
Evet, hastanın hijyeninin açısına da hani bir ünlem koyup ne olur ne olmaz deyip hani aklından kaçar bir şey olur vesaire gibi ne olur ne olmaz diye baştan hani bir antibiyoterapisinde başlıyorum açıkçası.
Evet. Hı hı.
Sonrasında takip süreci başlıyor.
Hmm.
İşte o morluklar kişinin morluğunu vücudundan atma süresine göre 10 günde de geçebilir, 20 günde de geçebilir sonuçta hani.
Tabii.
Ya da kendi öz bakımına göre. Ya da aynı şekilde rejenerasyon süresi kiminin daha hızlıdır. Bunu mesela hastalar çok iyi bilir. Benim botoksum 3 güne bayağı oturuyor der. Kimisinin de 10 güne anca oturuyor. O yüzden 10 gün sonra kontrol ediyoruz gibi düşünün hani.
Hmm.
Dolayısıyla aynı mantık burada da var. Kimisinin rejenerasyonu hızlıdır. 3 hafta içerisinde daha belirgin bir gerginlik ve sıkılaşma hisseder.
Evet.
Kimisininki daha yavaş ilerler. Buradaki kontrol mekanizmamızı da o yüzden 2-3 ay sonraya atmamız gerekiyor aslında.
Yani 3 ay sonra aslında kesin sonucu alabiliyoruz değil mi bu işlemde?
Evet, kesin sonuç aslında 3 ay sonra hani.
Ve bu işlemin şöyle bir özelliği daha var. Siz söylediniz onu da. Tekrara gerek olmuyor. En fazla yani 2 sene sonra falan herhalde değil mi? Bir tekrar yapılabiliyor.
Evet, evet. Ama şöyle bir durum var. Yapılabilir tekrarı.
Ha, yapılabilir.
Yani hastanın yine
Tamam.
İhtiyacı var diyelim.
İhtiyacı vardır. Selüliti 4. level'da değil de 5. 6. level'dadır.
Hı hı.
Aynı bölgeye de tekrar çalışılabilir bir dinlendirdikten sonra o bölgeyi.
Hımm.
Yani bir ay sonra bile çalışılabilir tekrardan.
Evet ama normal bir selülit düzeyindeyse, tek seansta çözüm sunmayı vaat ediyor.
Aynen. Tek seansta çözümü aynen öyle. Sonrasında da 2 yıl sonrasında tekrar bir o bölge nasıl değil, sonuçta fotoğraflıyoruz da aynı zamanda.
Hı hı. Evet, evet.
O bölge nasıl eski haline mi geliyor, ne oluyor ediyor diye bakmamız gerekiyor aslında. Ama içten bir sistem olduğu için aslında kalıcılığını çok uzatmış oluyoruz dolayısıyla. Ben yine bu tarz tedavilerin bir de mezoterapilerle de devam ettirilebileceğine inanıyorum.
Evet, ben sonrasında ne yapılır diye soracaktım.
Hı hı. Ya şöyle ki şimdi bir seans böyle radikal çalıştıktan sonra dıştan yine o bölgeyi onaracak, yani selülitse selülit, yağ yakmaksa yağ yakmak, cilt sıkılaştırmaksa cilt sıkılaştırmak, bunların hepsine fayda edecek mezoterapilerimiz var sonuçta hani.
Evet. Hı hı.
Bunlardan da uygun kombinlerle kişiyi iğnelemeye devam edip hani şey gibi işte ekmek kadayıfının üzerine kaymak koymak gibi diye söyleyebiliriz. Hani iyinin daha iyisine gitme şansımız var her zaman için.
Hımm.
Burada şu algı yanlış bence. Şimdi her bölge bir seansta aynı sonucu verecek diye bir şey yok. Yani mesela bir bölgen %60-70 rejenere olur diyelim. Bir bölgen %40 olabilir sonuçta. Ya da aynı mantık. Selülitin orada ikinci, üçüncü level'dadır, tak diye geçer.
Hı hı.
Hani 5. level'dadır, biraz kalır orada sonuçta.
Tabii.
Bu mantıkla tekrar yeniden bu tedaviyi yapalım mı? Yoksa mezoterapi desteği mi verelim? Hani gibi tekrar bir düşünmek gerekir. Bir de hasta modelleri ikiye ayrılır biliyorsun ki. Kimisine ev ödevi verirsin. Mesela ben ne dedim? Derin masaj yap kendine dedim.
Hımm.
Sen spor yaptığını biliyorum. Spor yapmak da selülit için iyidir biliyorsun ki.
Hı hı. Evet.
Türk toplumunun en eksik ettiği şeylerden birisi su tüketimi.
Evet.
Halbuki su tüketmek bütün anti-aging'i, selülitü her şey için çok önemlidir biliyorsun ki hani.
Allah'tan onu da yapıyorum. <chuckles>
Dolayısıyla hani burada hasta da önemli. Ne kadar fayda gördüğünü ya da bunu ne kadar süre koruyabildiğinin, onun kendi lifestyle'ı, hayat, yaşam şekli de önemli sonuçta hani.
Evet.
Dolayısıyla bunların hepsini bir araya getirdiğimizde de aslında hastaya göre de düşünmek lazım. Ben genelde şöyle davranırım. Bir 3 hafta sonra erken bir kontrol alayım. Bir 3 ay sonra tam kontrolünü yapayım böyle bir sistemde. Bir de bir yıl sonra bana gel. Bir yılda ne yaptın kendini, ne kadar değiştin?
Hımm.
Sonuçta ben seni fotoğraflıyorum ve bu konu hakkında gerekirse daha ufak hani önlemler alıp, tedbirler alıp daha iyi hale de getirebilirim sonuçta.
Elinizde kanıt var yani.
Aynen öyle.
<chuckles>
<laughs> Kanıt ve bir sürü teknik var sonuçta elimde hani.
Evet, aynen öyle. Peki, mezoterapiye mesela bu işlemden sonra mezoterapiye ne zaman başlaması gerekiyor?
Aslında şöyle düşün, işlemle aynı anda bir mezoterapi yapıyorum zaten.
Tabii, evet, ilaç veriyorsunuz zaten.
Hani evet, o da bir mezoterapi sonuçta.
Hı hı.
Enzim veriyorum o bölgeye, enzim kokteyli veriyorum, selüliti iyileştirecek.
Hımm.
Bu da sonuçta bir mezoterapi. Aslında aynı anda yapıyorum. Canımız ister 2 haftada bir hala mezoterapiye devam etmeye hani en başta planlarız.
Devam edelim.
Canımız ister 3 hafta sonra kontrole gelir, ben derim şimdi mezoterapiye devam edelim. Canımız ister bir gözlemleyelim tamamını, 3 ay geçsin hani o zaman yapalım deriz.
Hımm.
Burada hem bütçe yönetimi hem beklenti yönetimi önemli biliyorsun ki.
Anladım. Evet, evet.
Şimdi herkesin beklentisi de aynı paralel noktada olmuyor yani işin realist kısmına bakacak olursak.
Peki, bu yöntemden sonra gerçekten böyle sütun gibi bacaklar olur mu mesela selülit?
Şimdi burada şu var.
Selülitli bir bacak.
Şimdi selülit çok yaygın bir şeydir. Şimdi ben bu yöntemle incecik gördüğüm yerlere dalmıyorum farkındaysan.
Hımm. Evet.
Hani ben bu gördüğüm yöntemde elimi sıktığımda ya geniş alan kaplayan ya da normal durduğunda zaten hani dışarıya efektini veren selülitlere dalıyorum.
Evet.
Yoksa hani bütün her yeri taramak da hem hasta için maddi manevi yorucu bir şey sonuçta. Benim kanaatim şu: selülitin düşük kaldığı yerler, yani 1-2 gibi level'ının düşük kaldığı yerleri mezoterapi ile hemen 1-2 seansta hallediyoruz zaten hani.
Hı hı. Hımm. Anladım.
Yüksek kaldığı yerlere cihazla girmek ve hani cihazın kendine ait solüsyonunu kullanarak hani devam etmek hem cost efektif olacaktır hasta için diye düşünüyorum açıkçası.
Evet. Aynen öyle. Peki bu işlem bir de şey demiştiniz, işlemi uygularken çatlaklara da iyi geliyor ve vücudu biraz da sıkılaştırıyor galiba, değil mi?
Evet, şöyle ki şimdi radyo frekans teknolojisi normalde bütün bizim skar izi, çatlağı, hani her şey için kırışıklıktır, cilt sıkılaştırmadır, her şey için kullanılan bir teknoloji sonuçta.
Tabii kullanılıyor zaten. Evet, evet. Evet.
Dolayısıyla hastanın selülitini çalıştığım popo bölgesinde özellikle ya da arka bacak bölgesinde çatlağı da varsa aslında sekonder olarak, ikincil olarak ona da fayda ettiğini gözlemliyoruz hani.
Hımm.
Ama bu demek değildir ki çatlakta hani iyileşme beklentimiz de selülitinde iyileşme beklentimiz aynı yüzdelerde değil.
Aynı değildir zaten, evet.
Ama sekonder olarak biraz çatlağı da rahatlattığını gözlemliyoruz hani. Hani.
Aynı şekilde bölgesel herhâlde sıkılaşma da sağlıyor, değil mi?
Evet. Çünkü selülitin zaten toparlanması için düz mantık düşün. Selülit şöyle bir hani dümdüz bir sistemde bir çukur, bir hat oluşturuyor. Hani burada bir doku kaybı da var aynı zamanda, bir yapışıklık da var aynı zamanda.
Hı hı.
Ben burayı açtım, kestim, yapışıklığını yok ettim. Rejenere ettim, ısı verdim, radyo frekans verdim. Bir de tekrar doku üretsin, orası tazelensin diye de solüsyon verdim, mezoterapi verdim. Ne yaptım? Bütün açığı kapattım aslında. Sonra kendi halinde onun iyileşme sürecinin işte geçmesi gerekiyor. Şimdi çatlakta biraz daha farklı bir sistem vardır. Orada cilt böyle sünmüş gibi, yani çekiştirilmiş gibi incelmiş oluyor.
Evet.
Öyle hafif o da çukurluluk yapar hani yüzeyden ama o iki dudağın birbirine daha çok yapışması lazım çatlağın tedavisi için.
Alttan cildin tekrar üretilmesi için uyarmış oluyor. Ama iki dudağın yapıştırılması için biraz daha başka altın iğne gibi vesaire başka tedavilere de ihtiyaç var çatlak tedavisinde açıkçası.
Hmm. Hmm. Anladım. Peki bu yöntem kaç yaşından itibaren sizce uygulanabilir?
Aslında 12 yaşından sonra herkese uygulanabilir ama selülitin asıl oluştuğu yaşlar 20'li yaşlar biliyorsun hani.
Hmm. Evet, evet.
Yani kişinin ergenlik dönemini geçip yetişkin çağına yaklaştığında tam formu oturmaya başlıyor. Dolayısıyla böyle bir tedaviye genelde başvuracak hasta 18-20 yaş üstü hastalar olacaktır.
Acı çekiyor mu hasta? <laughs> Onu soralım.
Ya şimdi şöyle ki biz ne kadar lokal anestezi krem sürsek de o dıştan temasın acısını hani acıtıyor.
Çekiyor.
Dolayısıyla pedala basıp pıt diye hani şeyi içeriye doğru fiber optiği yerleştirirken bir ısı ve acı veriyor.
<laughs> Ay. Evet.
İlk o özellikle ne kadar bir yerler sıkıysa, yapışıksa ve ben ne kadar kesiyorsam o bölgeyi o kadar acısı artıyor hastanın.
Hmm. Evet.
Ama işte kesmelerim bayağı bir tamamlanıp ısısı da arttıkça da hastanın acısı rahatlıyor. Yani ilk bir dakikalar her bölgede acılı.
Tabii. Tabii.
Biz genelde 3-4 dakika bir bölgeye çalıştığımızı düşün ya da 5 dakikaya da uzatabiliyoruz.
Hı hı.
O ilk bir dakikası acılı, sonrasında daha konforlu hale geliyor.
Evet. Bu arada yanlış anlaşılmasın. Tabii çok hafif selüliti olan kişilerde herhalde acı
Tabii ki ne kadar derinliği fazlaysa orayı fazla zaman uzadı.
zaman da uzuyor çünkü.
Sonuçta sen de biliyorsun ki iki noktaya iğne yapmaya dayanmakla 10 noktaya iğne yapmaya dayanmak arasında fark var yani.
Evet. Aynen öyle. Evet. Ama acısız bir yöntem de diyemeyiz.
Evet, sıfır acılı diyemeyiz ama
Sıfır ama dayanılmayacak gibi değil. Bence selüliti yok edecekse her türlü değer.
aynen öyle. Ya orada şöyle bir durum var. Hastanın hani ağrı eşiği çok düşükse daha önceden bir işte ağrı kesici içirilip hani bekletilebilir hasta.
Hmm.
Ama şeyi pek sevmiyorum, onu sana da açıkladım. Lokal anestezi yapmayı pek sevmiyorum.
Evet. Evet.
Lokal anestezinin dolayısıyla işte onun infüzyo etmesini de beklemek gerekecek. Yani sıvı temasını kesmek istiyorum çünkü ben radyo frekansı verirken. Ama çok çok hani konforsuz olabilecek bir hastaysa tabii lokal anesteziyle de yapılabilir bu işlem. Şu andaki 2022'nin medikal estetiğinin en iyi hani yöntemlerinden biri bu açıkçası.
Hı hı.
Hani en top gördüklerimden biri bu. Çünkü cilt altına giriyoruz yani. Hani hep daha radikal hani aynen.
Evet, bayağı ya mutlaka bir şey yapması lazım bence.
Ama dediğim gibi %40 mı başarı olur bir seansta, 60 mı olur, 70 mi olur?
Hı.
Bir biraz daha beden yapısına, iyileştirme tarzına ya da doktorun da çalışma şekline göre değişebilecek bir teknik var aslında işin içerisinde.
Tabii. Evet. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Memnun oldum.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.